Şaşırdım kaldım, nasıl atsam adım. Gün kasvet, gece kasvet. Bulutlar sisler içinde bunaldım, gök mavisine hasret. Olmuyor seni düşünmemek. Tanrım, ummamak senden medet. Suyun dibine vardı ayaklarım, suyun dibinde zulmet. Kalmadı ümidin soluk ve cılız ışığında bereket. Ve ölüm kapımda kişner, sabırsız bir at oldu nihayet.
Bir sonsuz rüyaya açılmış gözler, yummayın, yummayın kirpiklerini. Yummayın, yummayın kirpiklerini. Kim ondan daha çok özler hayatı? Çağırır, çağırır sevdiklerini. Çağırır, çağırır sevdiklerini. Bilmem ki adını onun kim saklar. Şimdiden unutmuş onu kucaklar. Şimdiden unutmuş onu kucaklar. Besbelli üşütür soğuk topraklar. Soymayın, soymayın gidiklerini. Soymayın, soymayın gidiklerini. Gelmiyor, gelmiyor O yüzler niçin kaybolmuş koynunda kollardan için? Kaybolmuş koynunda kollardan için. Bilmiyor boyunun ölçüsü için, başının ucuna geldiklerini. Başının ucuna geldiklerini.
Yürüyen heykellerle aynı müzedeyim ben. Konuşan mumyalara kimden söz edeyim ben? Fikren işkencedeyim. Ruhen cezadayım ben. Korkaklığın sükutu kol geziyor her yerde. Sanki tek başımayım, tek kişilik mahşerde. Putların gölgesinde dans eder akbabalar. Söz sokakta dolaşır, öz zindanda çabalar. Atılan ucuz safra selamlar, merhabalar. En temiz topraklara gül eksem mantar biter. Yollar sırat köprüsü, durmak düşmekten beter. Kaybettim mesafeyi, zamandan uzaklaştım. Sevgi diye sarıldım, isyanla kucaklaştım. Ne kendimden kurtuldum, ne kendime yaklaştım. Toprağın üstü mezar, zevke dalmış ölüler, can sıkmaya yetiyor, canlı kalmış ölüler. Fuhuş yuvası, sanki en görkemli binalar. Çamur evlat doğurur, taş yürekli analar. Resmen hak tevzi eder, hakkı boğan canavar. Koşanlar, yarışanlar, dehşet ötesi dehşet, akıl karaya vurdu, gırtlağı geçti vahşet. Meydanlar tıklım tıklım, caddeler salkım saçak, kölelik histerisi yayıldı köşe bucak. Elli tane hokkabaz, elli milyon oyuncak.
Müdür ve müdüriçe müzenin bekçileri, aferine çalışır düzenin bekçileri. Mülkü kazanan ayrı, tasarruf eden ayrı. Hisseler neden farklı? Hak hukuk neden ayrı? Hasta yaşar deniyor, baş ile beden ayrı. Mantık yürütmek yasak, itiraz etmek, eylemek suç. Neşe, eğlence, cinnet, yatıp uyumak korkunç. Güvenmek, aldanmaktır. Ölçü, tartı, izafi, mert, namert, güzel, çirkin, eksi artı, izafi. Çoğunun cebindeki kimlik kartı izafi. Kim kimdir, kim kim değil. Anlamak ve bilmek zor. Oynanan komediye gül diyorlar, gülmek zor. Figüran heykeller var kül tablası boyunda. Yedi yüz göbek atar dakikalık oyunda. İşlenen her günahta, kurt da ortak, koyun da. Kalmışım ara yerde. Tozdayım, dumandayım, kirli bir mekandayım, iğrenç bir zamandayım.